Bugün bir öğrencimin kariyer analizini yaptım ve yurt dışında okuyabileceği ile ilgili ona bir yönlendirme yaptım. O da bana şunu sordu. Hocam İngiltere'de mi okumalıyım, Almanya'da mı? Ee, bu konudaki fikrim tabii subjektif ama ben biraz ülkelerin geleneklerine, hayata nasıl baktıklarına göre karar vermeyi severim. Ee, benim fikrim açıkça İngiltere olurdu. Çünkü Almanya'nın düşünce geleneği Kant'ın düşünce sisteminden gelir. O katı aklından gelir. Hegel'in devasa sistem kurma merakından gelir. İnsanı bir noktadan sonra sistem şunu söyler. Dünya nasıl olmalı? Güzel ama ağır bir yük bence. Öğrencinin sırtına kolay konan bir yük değil bu. İngiltere ise bambaşka bir damar. Tabii bana göre. David Hume'un deneyiciliği, John Locke'un birey vurgusu, Adam Smith'in yaşam pratiği. Yani aslında sistem kısaca size şunu fısıldar. Önce kendini anla, sonra dünyayı. Ben üniversite okuyacaksam zaten bu kadar derde kendim için katlanmıyor muyum? E, dolayısıyla da İngiltere'de okumak benim için daha mantıklı. Kendimi geliştirmek için bu kadar zamanı, emeği, parayı e, niye harcıyorum? Kendi yolumu çizmek için, hayatıma yön vermek için. O nedenle İngiliz e, pratik düşüncesi e, bana daha yakın geliyor. Diyeceksiniz ki Almanya pratik değil mi? Hayır, Almanya da pratik ama böyle e, İngiltere'nin e, sisteminin içinde o bireyciliği ve pragmatizmi sonuna kadar hissedersiniz. Dolayısıyla üniversite eğitim sisteminin içine de bu çok geçmiştir. E, dolayısıyla da benim e, öğrenci olarak yolculuğuma e, İngiltere daha fazla hizmet eder diye düşünüyorum. Yani İngiliz ekosistemi kısacası esnek, pratik, e, daha fazla hayata hazırlayan bir sistem diye düşünüyorum. O yüzden net söyleyeyim, ben öğrenci olsam İngiltere'ye giderdim. Ama tabii ki bu cevap subjektif bir cevap. Belki de o Alman sisteminin büyük idealler yaratma fikrinden hoşlanan öğrenciler için Almanya daha güzel olabilir. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Ee, Almanlar <laughs> İngilizceye ne diyorlar? Bozulmuş Almanca diyorlar. Yani İngilizler pratik kullanmak için Almancayı basitleştirmişler. Peki o basitleştirme bize nasıl yansımış? Şu anda dünyadaki ortak kullandığımız dil ve en kolay öğrenilen, öğrenilen dillerden bir tanesi olmuş. Acaba Almanca o saf haliyle kalmış olsaydı bu kadar kolay öğrenilir miydi ve dünya dili olur muydu? Bence olmazdı. O nedenle iyi ki İngilizler Almancayı basitleştirip bir dünya dili haline getirmiş. Burada bile o pragmatizmi sonuna kadar görüyoruz. O nedenle bence İngiltere.